20 bini görür demiştim değil mi en son videolarımdan bir tanesinde? Sence görecek mi? Bence görecek. Çünkü o videoyu çektikten sonra 30 binleri bir dipleri gördü biliyorsun. 29 bile gördüğü oldu. Ulan dedi Mustafa abi 20 bin demişti, olur mu? Olur. Olacak da. Ama bu sene sonuna kadar değil. Bu sene sonuna kadar şu anda 50-55 bin, 60 bine dayanan Bitcoin, her ne kadar Ethereum maalesef dibe çakıldıysa da sene sonunda Ethereum'un şu anki halinin 3-4 katı olma ihtimali çok yüksek. Bitcoin'in 100 binlere çıkma ihtimali çok yüksek. Yani neredeyse %50, %100. Çok yüksek. Zor değil ama gerçek olma ihtimali fazla. Ha bunu neye göre söylüyorum? Geliyor. Elimizden geldiğince Bitcoin hakkında seni bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ne diyoruz abi? Bu önceki videolarımızı seyret. Orada işin teknik bilgilerini de sana anlatıyorum. İşte bunun bir defter olduğunu, kayıt üzerine kurulu bir sistem olduğunu, özellikle blockchain üzerinde yapılan işlemlere dayalı bir sistem olduğunu, blockchain içerisinde yürüyen bir sistem olduğunu ama asıl amacının aklanmamış paranın temizlenmesi üzerine kurulu bir sistem olduğunu, kara para demeyelim ayıp olur. O yüzden kimin ne zaman ne şekliyle neyi nerede nereye doğru çıkarıp nereye doğru indireceğini senin veya benim bilme şansımın olmadığını ama bir şekliyle eğer takip edersen gerekli kişileri, bu konu hakkında bilgili olan kişi ve kurumları takip edersen, ki kurumlar genelde bu işten para kazanan bölümler olduğu için pek fazla da neyse. Hep sürekli arttır, hep sürekli arttır, ona müsaade etmezler. Çünkü kendileri de bir şekliyle seni abi düştü bak gördün mü deyip oradan da bir şeyler yırtmaları <laughs> lazım. Çünkü bu işten para yiyen müesseselerdir onlar. Ama kişiler öyle değil. Kişileri takip edebilirsin. Kişiler en azından bilgili olduğunu bildiğin, benim gibi Yıldız Bilgisayar 2, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisi Mustafa Şentürk, 4. üniversite okumayı seven tuhaf bir tip, öğrenmekten keyif alan Garaj Tayfa bilgisayar mühendisleri tarafından kurulu bir tayfa diyelim. Ha ne kadar tamamı bilgisayar mühendisi değil, öğrenci kafasına sahip insanlardan olursa da bir şekliyle sahip olduğumuz teknoloji üzerine bildiğimiz şeyleri seninle paylaşmaya devam ediyoruz. Burada da sana Bitcoin hakkında çok fazla elimizden geldiğince bilgi verip bununla senin hayatının geri kalan kısmını karartmamanı sağlamaya <laughs> çalışıyoruz.
Bilinmeyen içerisinde bilineni bildiğimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Öyle diyelim. Bak, güzel cümle oldu bu. Bilinmeyen içerisinde bildiklerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Artık bilinmeyen içerisindeki bildiklerimiz ne kadarsa. Oynanma diyorum çünkü bildiğin kumar gibi bir şey bu. Eğer bilmeyen için özellikle, çünkü birilerinin peşine arkadan yükselişte veya düşüşte takip ederekten yapmaya çalıştığın işlemler silsilesi, yapıp da kenara koymadığın bir durum. O yüzden çok dikkat etmen gerekiyor. En başından beri bunu anlatıyoruz. Baştaki videolarda orada özellikle bunun teknik kısmını anlatmaya çalıştık. Merkeziyetsiz durumlarını, herhangi bir bilinçli hiçbir hareketin olmadığı durumları elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Onları seyredersin. Şu an içinde 20.000 seviyeleri gerçekten dibin olduğu seviyeler olacak ama bu 100.000'i gördükten sonra olacak. Ha diyeceksin ki abi 100.000'i ne zaman görecek, 20.000'e ne zaman düşecek? Videolarımızda zaman içerisinde bunları da göreceksin. 100.000'e çıkarken veya 20.000'e düşerken şunları unutma. Şimdi bu bahsettiğimiz bu coinlerin, bu paraların, bu cinslerin içerisinde tek olan Bitcoin, en yüksek olan. Bitcoin'in %100 değer yapıp 100.000'e çıktığı yerde diğerlerinin %1000, %10.000 değer yapma şansları var. Şöyle bir eğride düz çizgi çektiğin zaman şu ortadaki, yani kavisin en alt kısmında teknik olarak da anlatırım ama gözünde canlandırma, onun tırmanma seviyesi %10.000'i bulacak. Böyle paralar olacak. Şu an için 0.000000005 değerinde olan paralar bile bunu görecek. 20.000 lira düşmesi durumunda da %10.000 civarında değer kaybeden yine paralar olacak. Bunu sakın unutma. Neye göre söylüyoruz bütün bunları? Şöyle diyeyim sana. Önceki videolarda da mutlaka göreceksindir. Bence seyret onları. Yaklaşık 13,5 milyon coin'in 13 milyonu bulundu diyeyim sana. Yani geriye kalan 300-500 parça coin'den Bu 5-10 sene içerisinde, ki onu da 2030'a kadar yayıyorlar, öyle diyorlar. Bir 7-8 sene içerisinde, 2030 çünkü hayatın ritminin değiştiği tarih. Bunu Garaj Tayfa sayfasında da anlatıyorum sana. Veya gündemdekiler sayfasında. O tarihe kadar coin muhabbeti başlayacak, bitecek. Ha ondan sonra tekrardan tek bir düzene geçilecek. Tek bir dijital sistem, tek bir dijital para olacak. Ama oradaki 2030'a kadar olan sürede çok büyük yıkımlar söz konusu olacak. Zaten bu kripto para zihniyeti bunun üzerine kuruldu. Burada amaç gerçekte olmayan, daha doğrusu reel olmayan parayı reel hale getirebilmek. Tıpkı sporda, tıpkı sanatta yapıldığı gibi. Zaman içerisinde yayınladığımız videolarda bunlar hakkında bilgilerini alacaksın. Elimizden geldiğince seni bu işten karlı bir şekilde çıkarmaya çalışacağız. Zarar etmemeni sağlamaya çalışacağız. Takipte kal. Bitcoin hakkında bildiklerimizi seninle paylaşmaya devam edeceğiz. Garajda kal, tayfayla kal, peace kal.